Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere ışıktan bahsedeceğim. Öncelikle şu anda sadece uygulamamızda bulunan bir tane ışığımız var. Direction Light. Direction Light'ın ne olduğundan bahsetmek istiyorum. Direction Light doğrusal ışık anlamına geliyor. Yani gün ışığı olarak da düşünebiliriz biz bunu. Burada hiyerarşi kısmında Direction Light seçeneğini görebiliriz. Bunun özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Yine Inspector kısmında da özelliklerini görebiliyoruz. Type kısmından Directional şu anda seçili. Başka ışık seçenekleri de bulunduğunu burada görebiliyoruz. Sonra ışığımızın rengini ayarlayabiliyoruz. Dilersek başka bir renkte buradan seçebiliyoruz. Şöyle tıklayalım. Örneğin ışığımızın rengini siyah olarak ayarlayabiliyoruz. Koyu bir renk. Ama biz bunu böyle beyaz olarak ayarlayalım. Daha doğru. Daha sonra aşağı indiğimizde intensity yazan kısım ışığın kuvveti anlamına geliyor. Şu anda 1. Bunu böyle arttırırsak gördüğünüz gibi bayağı aydınlık bir ortam oluyor. Azaltırsak da gördüğünüz gibi çok karanlık bir ortam oluyor. Ben bunu 1 olarak ayarlayacağım. Sonra indiğimizde Shadow Type kısmı var. Shadow Type gölge anlamına geliyor. Bunun seçenekleri var. Hard Shadow gölgelerin kenarlarının keskin olduğu anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir değişim oldu. Soft Shadow ise Soft Shadow'dan bahsettiğimizde ise bu ise gölge kenarlarının yumuşak olduğu anlamına geliyor. Şimdi bir tane daha ışık ekleyip size bu ışığın ne olduğundan bahsedeyim. Create kısmına geliyoruz. Buradan Light kısmından Point Light ışığımızı eklemek istiyorum. Zaten normalde de Direction Light uygulamamızı açtığımızda kamera gibi kendiliğinden bulunan bir şey. Ama isterseniz siz buradan da tekrar ekleyebilirsiniz. Şimdi Point Light'tan bahsedeyim. Point Light belirli bir noktada yayılan ışık türü anlamına geliyor. Şöyle hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi sadece bu şuralara ışık yansıtıyor şöyle. Ama bunun sadece şey yapabilmemiz için, fark edebilmemiz için öncelikle Direction Light'ımızı bu şekilde kapatmamız gerekiyor. Daha sonrasında bunu böyle hareket ettirdiğimizde gördüğünüz gibi sadece kendi bulunduğu yerlere ışık verdiğini göreceksiniz. Sonra şeyden bahsedelim. Point Light'ın özelliklerinden bahsedeyim. Range ne kadarlık alana etki edeceğini gösteriyor. Şöyle bakalım. Bunu arttırırsak kaç olur? Örneğin 100 diyelim. Bakın daha geniş bir alana şey yapıyor, etki ediyor. Bayağı aydınlık oldu bu ortamımız. 10 yaptığımızda mesela daha karanlık olduğunu görebilirsiniz. Yine bunda da color var. Işığımızın rengini değiştirebiliyoruz. Sonra intensity'ye geliyorum. Bu ise yine ışığımızın kuvveti. Bunu artırıp veya azaltabiliriz. Örneğin 5 yapalım. Gördüğünüz gibi daha kuvvetli oldu. Ama bunu 1 olarak şey yapabiliriz ki zaten bunları kullanmayacağız.
Sonra bundan da şey yapıp başka bir ışığı göstermek istiyorum. Bunu böyle silebiliriz şuradan. Daha sonrasında yine Create kısmına geliyoruz ve Light'tan bu sefer Spotlight ekleyelim. Spotlight'tan bahsedeceksem Spotlight'ta el feneri gibi düşünülebilir. Şöyle ona da bakalım. Gördüğünüz gibi uzaklaştırdıkça daha geniş bir alana yayılıyor. Yakınlaştırdıkça da daha aslında keskin bir ışık veriyor. Fakat aydınlattığı alan küçülüyor. Bunun özelliklerinden bahsedelim. Yine type'ımızda şu anda spot ışığı olduğu için spot görünüyor. Daha sonrasında range'den uzaklığımızı ayarlayabiliyoruz. Spot Angle'dan bahsedeceksek bu ise açısı oluyor. Gördüğünüz gibi şu an daha geniş bir açıya ışık verebiliyor. Bunu düşürdüğümüzde de daha az bir açıya ışık veriyor. Bundan bahsediyor. Şimdi yine intensity kısmımız var. Intensity ise yine aynı görevi görüyor bir öncekilerle. Kuvvet anlamına geliyor. Ama biz bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Ben başka bir ışık ekleyeceğim. Bunu da silelim şuradan. Öncelikle şunu bir aktif edelim ve gece gündüz olayını, gece gündüz döngüsünü yapmaya başlayalım. Çünkü bizim buradaki hedefimiz gece gündüz döngüsünü yapmak. Öncelikle şunun ben ismini değiştirmek istiyorum. Çünkü hani iki tane aynı şeyden ekleyeceğimiz için karışıklık olmasın. Bunun adını güneş olarak ekliyorum. Öncelikle ben bunun şeylerini, ayarlarında birazcık değişiklik yapmak istiyorum. Yani ışığı olacak fakat bunu tam tepeden olsun istiyorum. Bunun için transform kısmının önce bir ayarlarını resetleyelim. Daha sonrasında pozisyonlarında değişiklik yapalım. X pozisyonunu 250, Y'yi de 250 istiyorum. Z'yi de aynı şekilde 250 olarak ayarlıyoruz. Bu da tepede olup olmadığını şey yapacak bizim için, ayarlayacak. Rotation kısmında 90 olarak ayarlıyorum ki tam dik olsun. Şu şekilde bir geri gelelim ve bakalım tam ışığımız tepede olmuş mu? Şöyle. Şu an seçili olmadığı için görmüyoruz. Şu Y görünümünden bakalım. Evet, ışığımız şurada. Şöyle düşürelim tekrar. Bu şekilde rotation'ımızı ayarladık. Bir tane daha eklememiz gerekiyor. Onu da create kısmından light'a geliyoruz ve direction light'tan ekliyoruz. Bunun ismini de ben ay olarak değiştirmek istiyorum. Şöyle ay yapalım. Bu da karanlık, yani gece modunu ayarlayacak bize. Yine bunun da transform'unun ayarlarını değiştireceğiz. Öncelikle bunu bir resetleyelim.
Bunun yine x'ini 250 olarak ayarlayacağım. Bu güneş ışığıyla tam ters bir açıda geldiği için bunu 250'sini tam ters bir açıda yapıyoruz. Eksi 250. Z'sini de 250, rotation'ını da eksi 90 olarak ayarlıyoruz. Şu kısımda da bakacak olursak şöyle hem şuna bir tıklayalım hem de güneşe tıklayalım. Şu şekilde baktığımızda hem aşağıdan hem de yukarıdan güneş ışığımızın olduğunu göreceksiniz. Şöyle bu güneş ışığı. Şuradan baktığımızda bu da ay ışığı oluyor arkadaşlar. Şimdi bizim bunlar için de kod yazmamız gerekiyor. Onu da C# kısmından kodumuzu yazacağız. İsmini de gün doğumu olarak ayarlayalım. Şu şekilde ve açalım. Daha sonrasında kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şey yazmaya başlıyoruz. Update içerisine kodumuzu yazmaya başlıyoruz. Şöyle gelelim. Vektör 3 olarak ayarlayalım. Bu şekilde ilerliyoruz. Daha sonrasında tekrar vektör 3'ümüzü seçip nokta write 10F olarak ayarlayabiliriz şu anda hızını. Sonra süresi oluyor yani bu bizim için. Time nokta delta time diyoruz. Parantezimizi kapatıp noktalı virgülümüzü de koyuyoruz. Sonra Ctrl S diyelim. Şöyle bir hem bunu seçelim arkadaşlar. Açalım. Şöyle. Hem de güneşimizi şöyle seçelim ve daha sonrasında scriptimizin içerisine ama önce bunları seçelim. Sonra bunu seçelim. Daha sonrasında yazdığımız kodları alalım şuraya. Bu şekilde bırakalım arkadaşlar. Şimdi ise bir çalıştıralım bakalım. İşlemimiz olmuş mu?
Gördüğünüz gibi gölgeler de gün dönümüyle birlikte, yani gün doğumuyla birlikte hareket ediyor. Gördüğünüz gibi gece olduğunda da karanlık oldu. Bu şekilde. Fakat bir şey eklemeyi unuttuk. Şöyle bunu kapatalım. Ay kısmına gelelim. Ay kısmına bizim rengimizi de koyu yapalım ki hava karardığında da ortamımız kararsın. Onun için bu kısma geliyoruz ve buradan istediğimiz rengi seçiyoruz. Ben bunun için mavi rengi seçeceğim arkadaşlar. Şöyle gelelim. Şöyle bir renk olsun. Bunu kapatalım. Daha sonrasında tekrardan çalıştıralım. Hem bunu seçelim yine hem bunu seçelim ve nasıl olduğunu hem buradan da görelim. Şöyle çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şu anda güneş batıyor ve onlarla birlikte gölgelerimiz de yer değiştiriyor. Bu şekilde batıyor ve ortam da bununla beraber kararıyor. Şu anda biraz hızlı oldu. Tabii bunun süresini isterseniz değiştirebilirsiniz. Biz deneme amaçlı yaptığımız için bu şekilde ayarladım. Diğer videolarda da görüşmek üzere.